Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videomun altındaki abone ol butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Bugün size düz tek sıra giden bir model göstereceğim. Şöyle yemeni oyası şu şekilde göstereyim size. Çok şık ve kibar bir model. Ben biraz başlamıştım size. Devamını getireceğim. Bunun için Yabalı 946 turuncu renk. Şu şekilde okunuyor mu? Evet, şöyle ışıktan sanırım. Evet, Yabalı 946 numara turuncu, tarçın rengi gibi bir renk. Evet, başlayalım arkadaşlar. Şimdi ben ipimi sabitledim. Şu şekilde 2-3 tane göstereyim size, çok sıkmadan, bunaltmadan. Zaten çok basit bir model. Şu şekilde başladım. Burada örümcek çekiyorum. Şu şekilde. Örümceğim sabit olsun diye bir tane de zincir çektim üzerine. 2 tane doladım, ilmek aldım. 1, 2, üçüncüye batıyorum. 2, 2, 2 çıkarıyorum. Daha sonra bunun üzerine şu şekilde alttan ilmekleri alarak sabitleyerek uzata uzata bir model oluşturacağız. Başlayalım onun için. Ben burada kaymasın diye bir tane zincir çekiyorum şöyle sabitlemek adına. Şöyle uzattım ipimi. Elimle tutarsam kaymaz, daha iyi olur. Bir tane ilmek aldım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane yaptıktan sonra burayı, daha sonra şu ipimi şöyle elimle tutuyorum. Daha sonra ilmek alıp şu şekilde hepsinin arasından geçiriyorum. Geçtikten sonra o ilk başta tuttuğum ilmeği şöyle uzatıyorum. Uzattıktan sonra arasından geçiriyorum şu şekilde ve sabitliyorum. Şöyle oluyor. Bakın. Daha sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum. Geriye dönüyorum. Geriye döndükten sonra şu başta çektiğim zincirin tepesine batıyorum.
Burada kutu oluşturduk bir tane üstünde. Tekrar ön yüzüne dönüyorum. 3 tane zincir çekerek dönelim. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Şuradaki üstte kutuyu oluşturdum. Bir tane ilmek aldım. İlmek aldıktan sonra şu oluşturduğum, şurada gördüğünüz oluşturduğum kutunun üzerine gireceğim ve oraya çiçek yapacağım. Onun için bir ilmekten sonra içine battım. Bir tanesini çıkardım. İki tanesini çıkardım. Tığımın üzerinde iki tane ilmek kaldı. Tekrar ilmek alıyorum. Bir tanesini çıkardım. İki tanesini çıkardım. Tığımın üzerinde 3 tane ilmek kaldı. Tekrar ilmek aldım. Bir tanesini çıkardım. İki tanesini çıkardım. Tığımın üzerinde 4 tane ilmek kaldı. Bunların hepsini beraber kapatıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Buraya batarak kapatacağım şimdi bu çiçeğin. Şöyle bir tekini yaptık. Şöyle göstereyim. 1, 2, 3 zincir çektim. İlmek aldım bir tane. Alttan geçirdim. Bir tane çıkardım. İki tanesini çıkardım. 2 ilmek kaldı. Tekrar bir tane çıkardım. 2 çıkardım. 3 ilmek kaldı. 1 çıkardım. 2 çıkardım. 4 ilmek kaldı. 4'ünü de kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Şu şekilde sabitledim. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. İlmek aldım. Yine aynı şekilde yapıyoruz. 1, ikisini çıkardım. 2 kaldı. 1, ikisini çıkardım. 3 kaldı. 1, ikisini çıkardım. 4 kaldı. Hepsini bir kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim ve sabitledim. Şuraya da dibine bir zincir çekiyorum sabitlemek için. Şu şekilde göstereyim size. Bakın. Çok güzel oldu. Bir tane daha beraber yapalım. Kolay bir model zaten. Bunun için örümcek yapıyorum. Örümceğim sabit olsun diye bir tane üzerine zincir çekiyorum. Şu şekilde. Daha sonra 1, 2, 3, dördüncüye batıyorum. Kapattım. Burada da bir tane zincir çekiyorum sağlam olsun diye. Örümceklerin dibinde ve yaptığım yerde bir tane çekiyorum sağlam olsun diye.
Tekrar örümcek. Örümceği kapattım. Bir zincir çektim. 2 ilmek aldım. 1 2 üçüncüye batıyorum. 2 2 2 çıkardım. Yine şuradaki gibi yapacağız. Onun için şöyle bir tane zincir çektim. Uzattım, ilmek aldım. 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Şöyle hepsini yaptım. Buradan ilmeğimi tutuyorum. Hepsini bir çıkarıyorum. Çıkardıktan sonra tuttuğum ilmeğin arasından şöyle giriyorum. Şöyle uzatıyorum. Uzattıktan sonra sabitledim. Bir tane daha zincir çektim sabit olsun diye. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Geriye dönüyorum. Geriye dönüp şu az önce çektiğim örümceğin tepesindeki zincire batıp sabitliyorum. 1, 2, 3 zincir çekerek tekrar düz tarafına dönüyorum. Şöyle bir tane ilmek alıyorum. O yaptığım kutucuğun tepesine batıyorum. Bir tane çıkarıyorum. İki tanesini çıkarıyorum. İki tane kaldı. Bir tane çıkarıyorum. İki tane çıkarıyorum. 3 kaldı. Bir tane çıkardım. İkisini çıkardım. 4 kaldı. 4 tane kalana kadar yapıyorsunuz. Daha sonra 4'ünü beraber çıkarıyorsunuz. 1, 2, 3 zincir çekip şuraya kapatıyorsunuz. Daha sonra 1, 2, 3 zincir çekiyorsunuz. Tekrar bir tane ilmek alıyorsunuz. Bir tane çıkardık. 2 tane çıkardık. 2 kaldı. Bir ilmek aldım. Bir tane çıkardım. 2 tanesini çıkardım. 3 kaldı. Tekrar 1, ikisini çıkardım. 4 kaldı. 4'ünü beraber kapatıyorum. 3 tane zincir çektim ve kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. İlmek aldım.
1 2 çıkardım. 1 2 çıkardım. Önce bir tane çıkardım, sonra 2 tane çıkardım. Toplamda 4 tane kaldı. 4'ünü beraber çıkardım. 1 2 3 zincir çektim. Şöyle kapattım. Sağlam olsun diye bir tane de zincir çektim. Şöyle göstereyim size şimdi. Gerçekten çok güzel bir model ve kolay yapması da. Şöyle göstereyim size. Bakın. Bakın. Şu şekilde. Önceki yaptıklarım da burada zaten. Şöyle göstereyim tekrar. Şöyle bakın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.